Herkese merhaba. Arkadaşlar ses problemini büyük ölçüde düzelttiğimiz için bundan sonra videolarımız sıklıkla yayınlanacak inşallah. Ancak daha önce çekmiş olduğumuz ama ses probleminden dolayı anlaşılamayan ve benim de önemli olduğunu düşündüğüm videolar olduğu için bir kez daha çekme kararı aldım. Eski videoları tekrar çekip yayınlayacağım. Daha sonra ise farklı konularda videolarımız olacak inşallah. Bugünkü video konumuz Yusuf Peygamber üzerine. Yusuf Peygamber konusunu, güzelliğini anlatacağımız bir video olacak. Ancak bu konuya girmeden önce neden bu konuları seçiyorum? Bunun hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Bir önceki videomda da anlatılan peygamber olaylarına eskilerin masalı muamelesi yaptığımızdan bahsetmiştim. Yani bu olayları okurken, dinlerken Yusuf şöyle güzeldi, Musa denizi şöyle yardı, Süleyman şöyle tahtı vardı, İsa kuş heykeli yapıp üfleyince canlandı gibi şeyleri okur ve hayatın bir köşesine bırakırız. Aklımızın daha doğrusu bir köşesine atarız, öylece kalır. Günlük hayata hitap etmez ve bu eskilerin masalı muamelesi yapmaktan öte bir şey değildir. Anlatılan ayetleri, anlatılan peygamber olaylarını, hayatlarını bu şekilde okuduğumuz sürece günlük hayata bir şey katmayacaktır. Ve onlara eskilerin masalıymış gibi muamele yapmış olmaktan öteye geçirmeyecektir. Ne dünya hayatımıza ne de bir sonraki yaşamımıza hiçbir etkisi olmayacaktır. Bu ayetlerin tamamı sadece peygamber olayları ile ilgili değil. Kur'an'da, Tevrat'ta ve İncil'de anlatılan olayların tamamı günlük hayata hitap eden, günlük hayatı dizayn eden, bize haberler veren ve bize yol gösteren ifadelerdir. Bu ayetlerden dersler çıkarmamız gerekir. Eskiden olmuş bitmiş bir masalmış gibi dinlemekten vazgeçmemiz gerekir. Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki bugünkü video konumuzda şunu da göreceğiz ki bize anlatılan hikayelerin içine de maalesef katmalar olmuştur. Dejenerasyona uğramıştır. Şunu da bilmemiz gerekir ki bu bize anlatılan hikayelerin tamamı eğer olduğu gibi kabul edersek bir spekülasyondan ibarettir. Yani Yusuf Peygamber'in yaşayıp yaşamadığını test edemeyiz, ispat edemeyiz. Çünkü yaşamış olan, daha doğrusu hikayeleri anlatılan peygamberlerinin hiçbiri hakkında, ama hiçbiri hakkında arkeolojik bir bulgu yoktur.
Dolayısıyla biz bunları hani arkeolojik bulgu olsa ne olur diye de sormak lazım aslında. Olsa bile daha önce yaşamış, hayatını sürdürmüş, verilmiş olan görevini yerine getirmiş, tamamlamış ve göçmüş, ölmüş bir insan hakkında bilgimiz olsa ne olur, olmasa ne olur? Yani şöyle atıyorum mesela, Fatih Sultan Mehmet hepimizin bildiği, yaşamış, İstanbul'u fethetmiş bir komutan. Peki bize faydası ne? Biz anlatılan olaylardan eğer bir ders çıkarmadığımız sürece hiçbir faydası olmayacak. Bunun da yanı sıra mesela Fatih Sultan Mehmet örneğinden devam edecek olursak, Fatih ile ilgili birçok tarihi kayıt bulmanız mümkündür. Yani kimisi Fatih'i yerlere göklere sığdıramazken, hatta uydurulmuş hadislere göre peygamberin müjdelediği komutan olarak kabul ederken, bir grup onu içkici olarak tarif edebilir. Bir grup onu evlat katili olarak tarif edebilir. Dolayısıyla bize anlatılan hikayenin ne olduğu aslında çok da önemli değil. Hikayeden bizim çıkardığımız ders ve günlük hayatta karşımıza ne şekilde çıktığını görebilmemiz önemlidir. Ve hikayelere, anlatılan olaylara mutlaka ama mutlaka birilerinin ekleme yaptığını da unutmamak gerekir. Ki bugün Yusuf Peygamber konusunda bunu göreceğiz. Yusuf Peygamber hikayesi bize nasıl anlatılır? Yusuf Peygamber yani o kadar güzeldir ki, o kadar yakışıklıdır ki onu gören kadınlar ellerini keserler. Züleyha ona aşık olmuştur. Ondan murad almak ister. Onunla bir mücadelesi vardır. Hatta bu ondan murad almak istemesi sebebiyle çıkan durumdan dolayı Yusuf hapse atılır gibi bir anlatım söz konusu. Aslında eski videolarımda bunların hepsinin bize anlatıldığı gibi olmadığını, anlamlarının farklı olduğunu dile getirmiştim ki bir tekrar çekeceğim o videoları. Ama bu videonun konusu sadece Yusuf'un güzelliği. Çünkü şunu iyi anlamamız gerektiğini düşünüyorum. Bize anlatılan olayların içerisinde de, hikayelerin içerisinde de maalesef uydurma şeyler var, abartı şeyler var. Ki Yusuf Peygamber bunun en güzel örneklerinden birisi. Biraz önce söylediğim gibi Yusuf Peygamber bize çok güzel, çok yakışıklı bir insan olarak anlatılır ve onun güzelliği dillere destandır. Ve öyle ki Züleyha ona aşık olur, ondan murad almak ister. İstediğini elde edemeyince ve bu dedikodulara sebep olunca şehrin diğer kadınlarını çağırır, ellerine bıçak verir ki bıçak da değildir. Bu konunun videosu değil tabii ki, bu videonun konusu değil. Ancak anlatılan hikayede ellerine bıçak verir ve o kadınlar Yusuf'u gördüklerinde ellerini keserler Yusuf'un güzelliği karşısında.
Peki Kur'an bunu doğruluyor mu? Kur'an ayetlerine, Yusuf suresine baktığımızda bu hikaye evet anlatılır ama kavramların içi boşaltıldığı için doğru anlaşılamaz. Dediğim gibi bunu ayrı bir konu videosu yapacağım. Burada ne Yusuf'un güzelliği vardır aslında ne de Yusuf'tan aşık olmuş cinsel arzu duyan bir kadın söz konusu değildir. Orada tamamen kamu otoritesi, kamu işleyişi söz konusudur. Bunu ayrı bir video yapmıştım ama dediğim gibi ses probleminden dolayı anlaşılamadığı için yenisini çekeceğim. Bu videonun konusu değil. Bu videonun konusuna dönecek olursak Yusuf'un güzelliği. Yusuf suresi 20. ayeti lütfen açıp okuyun. 20. ayette şöyle ifade var. Onlar Yusuf'u değersiz buldular ve birkaç dirheme sattılar. Yusuf'u değersiz buldular ve birkaç dirheme sattılar. Kimmiş satanlar? Yusuf peygamber kardeşleri tarafından kuyuya atıldıktan sonra Yusuf'u kuyuda bulan ticaret kervanı onu Mısır'a götürür ve Mısır'da köle olarak satarlar. Şimdi sormak lazım arkadaşlar. Siz o Yusuf'u kuyuda bulan ticaret kervanının yerinde olsanız, kuyudan dillere destan güzelliğiyle bir çocuk bulsanız, onu birkaç dirheme satar mısınız? Gerçekten Yusuf çok çok güzel olmuş olsa, anlatıldığı gibi dillere destan güzellikte, yakışıklılıkta birisi olsa birkaç dirheme satılır mıydı? Onu bulan kervan sahipleri demez miydi yani bu çocuğun değeri bu değil yani. Çok güzel, yakışıklı bir çocuk. Belki de siz olsanız, biz olsak o kervan sahibinin yerinde bırakın köle olarak satmayı, eğer gerçekten bu kadar güzel ve yakışıklı bir çocuk olsaydı satmazdık bile. Hadi sattık, ayetin tabiriyle birkaç dirheme satmazdık. Ki ayet açıktır. Birkaç dirheme satmaları zaten onun çok da güzel, böyle göz alıcı bir güzelliğinin olmadığını gösterdiği gibi ayetin son ifadesi de zaten ona değer vermediler diyor. Değersiz buldular diyor. O halde neymiş? Yusuf bize anlatıldığı gibi çok da güzel birisi değilmiş. Bunu neden anlatıyorum? Bunu neden video konusu yapıyorum? Arkadaşlar, birinci sebebi biz anlatılan olayları eskilerin masalı imiş gibi dinleyip bir köşeye atıyoruz. Hayatın içine indirgemiyoruz. İki, bize anlatılan, yani zaten Kur'an'ı, ayetleri sorgulamadığımız için sorgulayan bir toplum olmadığımız gibi bize anlatılan hikayelerin de acaba doğru mu değil mi diye sorgusunu yapmıyoruz.
Bunu yaptığımız zaman anlatılan hikayelere bile katmalar olduğunu, abartılar olduğunu görüyoruz. Kitap bunları açığa çıkarıyor. Yusuf suresi 20. ayet, lütfen açıp okuyun. Onu değersiz buldular ve birkaç dirheme sattılar. Lütfen Kur'an ayetlerini sorgulayan, düşünen kardeşlerime özellikle söylüyorum. Bu kitabı eskilerin masalıymış gibi okumaktan vazgeçelim. Bu kitap günlük hayatta bize ne anlatır? Günlük hayatta bize ne ders verir? Bu anlatımın arkasında sembolize edilen şey nedir? Onu kavramaya çalışalım. O zaman inanın Kur'an günlük hayatta her adımınızda karşınıza çıkmaya başlıyor. Herkese iyi sorgulamalar diliyorum.